Trabzon'un Maçka ilçesinde iki bin on yedide Mehmetçiğin teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan Eren Bülbül ve Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik'in hikayesinin anlatıldığı film sinemaseverler tarafından yoğun ilgi gördü. Yapımcılığını Mustafa Uslu'nun, yönetmenliğini Özer Feyzioğlu'nun üstlendiği T R T ortak yapımı Kesişme, İyi Ki Varsın Eren oyuncuları arasında başarılı isimler yer alıyor. Kesişme İyi Ki Varsın Eren, oyuncu kadrosu ve konusu sinema severlerin dikkatini çekti. T R T ortak yapımı Kesişme, İyi Ki Varsın Eren, Eren Bülbül'ün doğum günü olan bir Ocak'ta vizyona girdi. Türkiye'de üç yüz elli sinema salonunda, yurt dışında ise Almanya, Avusturya, Fransa, Belçika, İngiltere, Azerbaycan, Norveç ve Danimarka'da aynı anda beyaz perde ile buluşan filmin oyuncuları da gündeme geldi. Usta oyuncu İsmail Hacıoğlu'nun Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik rolünde yer alırken Trabzonlu genç oyuncu Rahman Beşel, Eren Bülbül'ü canlandırdı.
Eren.
Jandarma Astsubay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik.
Al bakayım.
Kızımın büyüdüğünü kabullenemiyorum.
E iyi bir şey yaptım da indirim aldım.
Gelsene şöyle.
Eren ben, dünyayla da seni topla vuran.
给我注意点，不要给我搞乱了。
Ah! Komutan, komutan teröristleri gördüm. Evin her yerinde geziyorlardı.
Ağlayan analar babalar değil, gülen bebeler olsun diyorum ben dayı. Çok özledim sizi. Nasıl kaldı?
Yama, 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 yama.